Merhaba arkadaşlar, iyi geceler. Biraz sarsılarak uyandınız, farkındayım. Ben de annem direkt uyardı. Çok kötü sarsıldık diye. Ama şimdi yani normal depremler arkadaşlar bunlar. Ya burada sürekli her 6 ayda bir altılık depremleri yaşıyoruz. AFAD'a göre 5.10'da 7, EMSC'ye göre 6.10'da 2, USGS'de daha yayınlanmadı. Ben Almanya'daki sismoloji merkezini genelde takip ediyorum. Arkadaşlar ne olur yatın uyuyun diyebilirim anca. Burada daha büyük bir deprem şu anda gelmez. Ya şu an için öyle bir emare yok. Yani altılık bir deprem evet sarstı biraz, farkındayız. Burada daha önce geçmişte arkadaşlar baktığımız zaman 6.10'da 3'lük bir deprem vardı. Tam aynı noktaya yakın yaklaşık bir 3-4 kilometre biraz daha doğusunda bugün olan depremin 1961'de 6.10'da 3 sarsmış. İşte 61'den bu yana geçen süreye bakın, 50 yıl sonra tekrardan burayı bir 5.10'da 7, 5.10'da 9 arasında bir büyüklüğü var. Tam odak çözüm mekanizmalarını henüz çözemedik. Aslında kısa sürdü dediğiniz uzun mesafelerde, yani deprem merkezinden uzaklaştıkça biraz daha uzun hissedildi. Biraz daha böyle yayılma şeklinde, salınım şeklinde hissedildi. Merkeze yakın yerlerde gerçekten o deprem dalgasının alttan geçtiğini hissetmişsinizdir. Birçok insan uykudan uyanmış, onun farkındayım. Zaten çok da mesaj geliyor. O yüzden kısa bir video çekmek istedim. Canlı yayın yapmak istedim ve burası arkadaşlar, bu bölge Güney Ege dalma batma kuşağında olduğu için burada zaten sürekli bu depremleri bekliyoruz. Her 10 yılda 15 yılda bir 5 ile 6 arasında depremler geliyor. Bunlar normal. Burada 7'lik deprem olur mu? Ben burada 7'lik deprem beklemiyorum arkadaşlar. Yalnız bakın 1953 yanılmıyorsam pardon 57 olması lazım. 6.10'da 7.10'da birlik bir deprem vardı. Özür dilerim. Gecenin bu saatinde dilimiz sürçebiliyor. 7.10'da birlik bir deprem vardı. Bakın 1957'de 7.10'da bir deprem olmuş bu bölgede. 15 kilometre çaptan bahsediyorum arkadaşlar. Şey değil. Böyle uzağa fazla gitmenize gerek yok. 61'de yine yaklaşık 4 sene sonra bir de 6.10'da 3 artçı gibi bir depremi olmuş ve 50 sene sonra da bugün bu saatte böyle bir deprem oldu. Altın üzerine geçecek depremler bu bölgede yine aynı şekilde olmaz. Tamam mı? Bilginiz olsun. Uyumak isteyen uyusun. Korkan da çıksın dışarıya bir hava alsın. Tekrardan evine girsin. Çok bu problem yaratacak bir deprem değil.
Tabii Ege kaotik bir bölge. Ege'de 7'lik depremleri her zaman bekleriz. Bakın ben her zaman söylüyorum. Depremin oluştuğu faylar. Bizim için önemli olan o. Şehirler deprem üretmiyor. Faylar deprem üretiyor. O yüzden diyoruz ki bu fayın üzerinde, yani bu kısımda büyük bir deprem, böyle 7'lik bir deprem olmaz. Tamam mı? Yine altlara bulabilecek depremler her zaman gelir. İzmir çok hissetmiş. İzmir'den çok fazla mesaj geliyor. Ben doğrusu anlayamadım çünkü odak çözüm mekanizmalarını henüz çözemedik. Çözmemiz lazım. Benim tahminim normal bir fayın üzerinde oldu. Yani çöküntü sistemi bir fayın üzerinde oldu. Belki de doğrultu atım da olabilir. Doğrultu atımsa eğer yönü İzmir'e doğruysa, yani vuruş yönü İzmir'e doğruysa büyük ihtimalle Muğla'dan İzmir'e doğru deprem dalgaları biraz daha sert şekilde vurdu. Burada geçmiş özür dilerim. Burada geçmiş deprem aktivitesine baktığımızda çok fazla beşlik deprem var arkadaşlar. Dörtlük deprem zaten hatırlarsanız her yılda birkaç tane burada yaşıyoruz. Çevre zaten gerildi. Yakın zamanda yine bir 6.10'da 2'lik deprem vardı biliyorsunuz aynı bölgede. Biraz daha güneyinde. Biraz daha güneyindeydi. Biz oraya şey yapmadık. Çok fazla önemsemedik. Çünkü bizim kıyılarımıza büyük bir etkisi olmayacaktı. Yalnız burada yine böyle 7.10'da bir, işte 1957'deki deprem gibi ki burası yıkım yapmıştı. Yine 7'lik deprem olursa tabii ki Muğla kıyılarında yıkımlar yapacaktır. Ama bu fayın üzerinde değil arkadaşlar. Bugünkü deprem onun işareti falan değil. Burada bir açılma rejimi, bir aynı zamanda dalma batma zonu var. Bu zon ufak ufak sallamaya devam eder. Bunun artçıları gelecek arkadaşlar. Şimdi ortalama 5 büyüklüğüne kadar artçıları gelecek. Korkmamanızı tavsiye ederim. Ha, evinizden şüpheleniyorsanız 5'lik depremde kolay kolay bir evi yıkmaz. Yani şüphelenseniz bile. Korkarım diyorsanız da iç eve de girmeyebilirsiniz. Ama 5'lik artçıları gelecek. O yüzden bunu uyarmakta da fayda buluyorum. Tamam mı arkadaşlar? Başka açmışken hazır kapatmayalım bari. Birkaç dakikada çevreden bahsedelim. Arkadaşlar Girit bölgesi, özellikle Santorini bölgesindeki bu volkanik aktivitenin tektonizmayı böyle tetiklemesiyle ufak ufak orada tabii ki lav cepleri doluyor. Bazı yerde boşalıyor, bazı yerde dışarıya doğru çıkıyor. Ki burada şu anda bugün depremin olduğu yerde yine lav cepleri mevcut arkadaşlar. Ha, volkan patlayacak diye bir şey yok. Şimdi birkaç tane zerzevat çıkar. Aa, burada volkan vardı da patlayacaktı falan konuşur. Öyle bir şey yok. Bu volkanik aktiviteyle de alakası yok. Oradaki işte açılma rejimi, bir yandan batma rejimi burayı tetikledi. Yakında tabii ki burada ne var? Fethiye, Burdur transform fayı var. Bu transform kırığı tehlikeli midir? Tabii ki tehlikeli. Şeyden geliyor bu. Yani Helen yayından devam eden bir kırık. Göstere göstere şu anda anlatamıyorum. Biraz daha spesifik yaklaşmak lazım. Aslında bunlara bu şekilde konuştuğum zaman pek anlaşılmıyor.
Neyse, fazla laf kalabalığı yapmayalım arkadaşlar. Uyumak isteyen uyusun. Burası tekrar yine 5'leri üretir. Tamam mı? Bilginiz olsun. Burada 7'lik bir deprem şu an için oradan gelmez. Daha önce biraz daha batısına baktığımızda 7.10'da 7'lik. Bakın 7.10'da 7. 1926'da bir deprem var. Etrafında 7'lik depremler zamanında oluşmuş bitmiş. Ama artık 6-6.5'lar arasında depremler üretmeye başlıyor. Çalışıyor daha doğrusu. Yine altları üretebilecek bir kapasitesi var o bölgenin. Ama bu fay şu anda 5'lik deprem üretecek tekrardan. Artçı niteliğindedir bu. Çok korkacak bir durum burada yok arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi geceler diliyorum.